Selamlar, ben dart sanatçısı ve danışma kurulu üyesi Hakan Yılmaz. dART eğitimlerine hoş geldiniz. Samsung'un dijital sanatın gelişimi için sanatçılar ve tüm sanatçı adaylarına sunduğu eğitimlerimizin bu bölümünün konusu dijital sanat eserlerimi nasıl satışa sunabilirim? Aslında oldukça popüler bir konu. Benim tavsiyem şu: öncelikle eserlerinizi N F T yapmadan önce, çünkü satışa sunmak deyince akla ilk N F T'ler geliyor. N F T'lerinizi satışa sunmadan önce eserlerinizin kiralanarak izlenebileceği platformları denemenizi tavsiye ederim. Bu platformlara eserlerinizi yüklerken aslında bir bedel ödemenize gerek yok. Böylelikle bir sermaye ihtiyacınız olmadan sadece internetinizle eserlerinizi yükleyebilir ve eserlerinizin ilgi görüp görmediğini anlayabilirsiniz. Eğer bu testten geçerse eserleriniz, sonrasında eserlerinizi N F T olarak satışa sunabilirsiniz. Burada da yeni imkanlar var. OpenSea üzerindeki Polygon ağında neredeyse hiç ücret ödemeden eserlerinizi satışa sunabilirsiniz. Burada da her şey yolunda giderse birin biri eserlerin satıldığı curated platformlara yönelmenizi tavsiye ederim. Bugün onların en popülerleri Foundation, SuperRare, Makers Place gibi platformlar. Bu platformlarda birin biri sanat eseri almak isteyen birçok koleksiyoner var. O yüzden işlerinizle daha çok ilgilenebilirler. Ama adımlar bence bu şekilde olursa hem sağlıklı hem de daha az yorucu olacaktır sizler için. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi birçok konuyu dART üzerinden takip edebilir, portala üye olarak tüm eğitim ve etkinlikleri kaçırmadan takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.